Abdest duaları. Abdest alacak kimse abdeste başlarken Euzü Besmele çektikten sonra şu duayı okur. Yüce Allah'a hamdolsun ki suyu temizleyici ve İslam'ı nur yapmıştır. Ağzına su alırken Allah'ım Peygamberinin Kevser havuzundan bana öyle bir kase içir ki ondan sonra asla susamayayım. Burnuna su verirken Allah'ım beni nimetlerinin ve cennetlerinin güzel kokularından mahrum etme. Yüzünü yıkarken Allah'ım bazı yüzlerin aklanacağı ve bazı yüzlerin kararacağı günde benim yüzümü ak yap. Sağ kolunu yıkarken Allah'ım kitabımı sağ elime ver ve benim hesabımı kolay yap. Sol kolunu yıkarken Allah'ım benim kitabımı soldan ve arka tarafımdan verme ve beni zor bir hesaba çekme. Başını meshederken Allah'ım beni rahmetinin içine koy. Üzerime de bereketlerinden indir. Kulaklarını meshederken Allah'ım beni hak sözü işitip de onun en güzeline uyanlardan yap. Boynunu meshederken Allah'ım bedenimi cehennem ateşinden azat et. Ayaklarını yıkarken Allah'ım bir takım ayakların kayacağı günde ayaklarımı Sırat Köprüsü üzerinde sabit kıl.